Herkese merhaba. Kısa Kısa Matematik kanalındasınız. Bugün birlikte beşinci sınıf matematik kitabındaki on beş ve on altıncı sayfalardaki alıştırmaları birlikte çözeceğiz. Hem ödeviniz varsa çözümlerin nasıl yapıldığını öğrenerek cevapları görmüş olacaksınız. Hem de konuyu bir daha tekrar etmiş olacaksınız. on beşinci sayfayla başlayacağız. Eğer videolarını yapmamı istediğiniz böyle alıştırma soruları olursa kitap ve sayfa numarası yazarsanız onları da ilerleyen videolarda çözerim sevgili gençler. Ders fark etmez, kitap fark etmez. İstediğiniz kitapları yazabilirsiniz. Başlamadan önce kanala abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimlerinizi açmayı da unutmayın. Başlayalım. İlk sorumuza başlayalım. Birinci sorumuz kolay. Okunuşlarını yazınız diyor. Çok basit. Bunu yaparken şöyle arkadan başlayarak üç üç grupluyorduk. Bunlar bölük isimleriydi. Bölük isimleri kullanarak okuyorduk. Başlıyoruz. Birler, binler, milyonlar ya. Hemen buraya yazıyorum. iki milyon. Kalemimiz biraz kalın oldu. Bunu küçültelim biraz. Şöyle neredeydi? Evet. iki milyon. Virgül koyabilirsin. beş yüz. Böyle yazmak çok uzun sürüyor ama yapacak bir şey. beş yüz dört bin virgül. Sonra bu son basamakları, son üç basamağı direkt okuyorsun. üç yüz yetmiş sekiz. Tamam. İkinciye geliyoruz. Kural aynı. üç, birler, binler, milyonlar. Milyonda kaç var? kırk. kırk milyon. Virgül. Burada binlerde sadece beş var. Çok basit. beş bin. Hızlı yazıyorum. Siz çok önemsemeyin. Zaten oradan anlarsınız. Burada da beş yüz yazıyor. beş yüz diyoruz. Son sorumuz. Milyon, bin ve birler. Hepsi birbirine benziyor. Yazması uzun sürecek. yüz yirmi bir milyon. Geç. yüz yirmi bir bin. Geç. yüz yirmi bir. Evet. Yazma mevzusu biraz uzun sürüyor. Yapacak bir şey yok. Bu şekilde ne yazık ki. İkinci sorumuza gelelim. Burada ise bize okunuşunu vermiş, rakamla yazmayı istiyor. Bu kolay bir soruydu. Yazmaya göre daha pratik. En azından uzun uzun uğraşmıyorsunuz. Burada da şöyle bir pratiği var. üç çizgi çek, üç çizgi çek, üç çizgi çek. Milyonu buraya, binleri buraya, birleri de buraya yazıyoruz. Geliyoruz buraya. bir milyon. Milyonlar basamağında bir varmış. Sadece bir yazıyorsunuz. Binler basamağında iki yüz on yazıyor. iki yüz on yazıyorsunuz. Buraya da yüz elli yazıyorsunuz ve cevabı buluyorsunuz. Bak, bölük bölük ayırıyorsun. Milyon buradan ayrılıyor. Bin nereden ayrılıyor? Buradan ayrılıyor. Yine bir, iki, üç çiz. bir, iki, üç çiz. bir, iki, üç yapıyoruz. kırk beş milyon diyor. Hemen kırk beşi yazıyorum. Sonra altı yüz yirmi yazıyor. altı yüz yirmi bir yazıyor. Binlerde altı yüz yirmi bir yazıyorum. doksan üç yazıyor. Buraya dikkat, sıfır doksan üç yazıyoruz. Eğer öne yazarsak dokuz yüz otuz olur çünkü.
Son soru yine bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. yüz elli üç milyon. Bak milyonda yüz elli üç yazıyor. yüz elli üç yazdım. Milyondan çizelim. Şuradan da çizelim. Karışmasın. sekiz yüz elli altı. sekiz yüz elli altı bin. yedi yüz kırk iki. yedi yüz kırk iki diyoruz. Evet. Bu kısmın cevabı da bu, bu şekilde sevgili gençler. Devam edelim. Şimdi üç ve dördün cevaplarına bakalım. Bu soru kolay. Verilen sayıların üç rakamının basamak değeri. Neydi basamak değeri? Basamaktan dolayı aldığı değerdi. Bak üç burada, saymaya başlıyorum. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler. on bin ise üç ile çarparım. otuz bin yapar. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, bir milyon. Milyonlarsa üç milyon yapıyoruz. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, üç yüz bin yapıyoruz. Evet, bunun cevapları da böyle. Bir sonraki daha kolay, sadece bölük ismi soruyor. Bölükler nasıl gidiyordu? Birler, binler, binler, birler, binler, milyonlar. Bize birleri soruyor. Birler, binler, milyonlar, milyon. Birler, binler, milyonlar. Milyon diyoruz. Evet, on beşinci sorumuzdaki dört sorumuz bu şekildeydi. Geçiyoruz. Sayfa on altı, beşinci sorumuz. iki bin on sekiz yılı sonunda Kırıkkale'nin nüfusunu vermiş. Hakkari'nin nüfusunu, Hakkari'nin nüfusunu vermiş. Bu illerin nüfuslarını karşılaştırın, hangi ilin nüfusu daha fazladır diyor. Karşılaştırma yaparken sayıları şu şekilde yazabilirsiniz. iki yüz seksen altı, altı yüz iki Kırıkkale. Hakkari iki yüz seksen altı, dört yüz yetmiş. Bak aynı basamaklar alt alta gelecek şekilde yazdık ya. Ondan sonra çok basit. En baştan başlayarak ikiler aynı. Büyük basamaktan başlıyor. Sekizler aynı. Altılar aynı. Buraya kadar aynı. Bak yüzler basamağına geldiğimde altı, yani yukarıdaki Kırıkkale Hakkari'den daha büyük olduğunu görüyoruz. Cevabımız Kırıkkale oluyor. Kırıkkale'ninki daha fazladır. Altıncı sorumuza geldik. Burada da basamak tablosunda verilen sayının rakamların basamak değerlerini tamamlamamızı istiyor. Hemen bölük isimleriyle çözümlenmiş noktaları yerlere yazacağız. Şu yedi ile başlayalım. Basamak değeri nedir? yedi kere bir yedi. Onlar basamağı sekiz kere on seksen. üç kere yüz üç yüz. bin kere sıfır. Bak burası önemli, sıfır. Sıfırlı olanlara direkt sıfır yazıyorsunuz. on binler. dokuz kere on bin doksan bin. Şöyle yan yazmaya çalışacağım. beş tane sıfır olacak. yüz binler dört çarpı yüz bin yani beş sıfır olacak. Her seferinde bir sıfır arttırıyorsunuz. Milyonda beş milyon yapacağız. Milyonlar basamağı üç sıfır.
üç sıfır. on milyonlarda iki yaz, yirmi yaz, bir, iki, üç, bir, iki, üç yazıyorsun. yüz binler basamağı yok sevgili gençler. Çünkü bak yirmi beş milyon olduğumuz için bak yirmi beş milyon yüzler basamağı, yüz milyonlar basamağı yok diyoruz. Evet, cevabı bu şekilde verebiliriz. Bir de çözümlememizi istiyor. Aşağıda istiyor. Biz buraya yazalım sevgili gençler. Çözümlemesini şu şekilde yapıyorsun. yirmi beş iki çarpı on milyonlar basamağında ya. on milyon artı beş çarpı milyonlar basamağı bir milyon artı yüz binler basamağı dört çarpı yüz bin artı dokuz on binler basamağında dokuz çarpı on binler basamağı artı sıfırı yazmıyorsunuz. Sıfır olan yazılmaz. üç çarpı yüz, sekiz çarpı on ve son olarak yedi çarpı bir yazıyoruz. Ekrana sığdırmaya çalıştım. Evet, bu da çözümlenmiş hali olarak alt taraftaki sorunun cevabı. Evet, alıştırmamızın son sorusuna geldik. Aşağıda verilen sayıları karşılaştırarak aralarına kutucuklar koymamızı istiyor. Bu sembolleri koyacağız. Uygun olanları bulalım. Hemen az önce yaptığımız gibi bak, bir basamakları karşılar. yüz bin, yüz bin aynı. on bin, on bin aynı. bin, bin aynı. Bu tarafa gelelim. dört yüz elli altı, dört yüz elli yedi. Kim daha büyük? dört yüz elli yedi daha büyüktür. Açıklamaya gerek var mı? Gerek yok. B şıkkı. Açıklama isterse şöyle yazabilirsiniz. Soldaki sayı, şuradaki sayıdan bahsediyoruz. Soldakinin birler bölüğü daha fazla diyebilirsiniz. İkinciye gelelim. Bak on iki milyon, on iki milyon aynı. üç yüz kırk beş bin, dört yüz elli altı bin. Bak kim daha büyük? dört yüz elli altı bin. O zaman yine şu şekilde binler bölüğü daha fazla cevabını verebiliriz. Son soru yine aynısını bak. Milyonlara bakıyorum. yüz yirmi milyon, yüz yirmi milyon. yüz yirmi bin, yüz on dokuz bin. Bak bu sefer yüz yirmi burada. Bu daha büyük. Burada da ne diyoruz? Yine binler bölüğü daha büyük. Videonun başında söylediğim gibi eğer çözmemi istediğiniz sayfalar ve kitaplar olursa onları yorum kısmına yazabilirsiniz. En acil zamanda sizin için o videoları hazırlayıp atacağım. Ekranda gördüğünüz logodan kanalımıza abone olabilirsiniz. Yanındaki kutulardan diğer ders videolarına da ulaşabilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenerek bize destek de olabilirsiniz. Bir dahaki derste görüşürüz.